E, merhaba. E, bu kanalda borsa ve finans oynatma listesinde ben altın yatırım aracı mıdır diye bir video çekmiştim, yüklemiştim. Burada e, altının bin dokuz yüz ons altının bin dokuz yüz altmışlardan beri olan grafiğine bakmıştık. Şimdi altının e, grafiği şöyle bir otuz yıl boyunca azaldığı bir şey var. Yani ons altın otuz yıl boyunca azalıyor. Daha sonra yükseliyor. Şimdi aslında o e, grafiğe baktığımızda altının tam bir yatırım aracı olmadığını görüyoruz. Ben hala altının bir yatırım aracı olmadığını düşünüyorum fakat portföyde tutuyorum. Yani kendi portföyümde altın tutuyorum. Nasıl tutuyorum? Altın fonu olarak tutuyorum. Neden altın fonu olarak tutuyorum? Çünkü kuyumcularla asla uğraşmak istemem. Ee, kuyumcular zaten biliyorsunuz altın yükselmeye başladığı zaman nakitimiz yok diye altın bozmuyorlar. Ee, bunu ben yaşadım Ankara'da, Ulus'ta. dört beş tane çok büyük kuyumcu, böyle işte içlerinde güvenlik görevlisi olan, kapılarında sıra olan kuyumculara altın bozdurmaya çalışıyorum. Bozmuyorlar. Niye? Nakitimiz yok. Yani bu yalan söylüyor aslında. Nakiti var. Altın çok yükseldiği zaman kuyumcular bozmuyor. Ama fonda öyle bir şey yok. Fonda satış emri verdiğiniz zaman banka uygulamasından satabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman da alabiliyorsunuz. Böyle bir durum da var. E, altın portföyde bir miktar yüzde üç, yüzde beş oranında olabilir. Bulunması gereken bir şey. Çünkü altın bir değerli metal. Gerçekten bir değeri var ama bir yatırım değil. Yani şöyle bir şey var. Altın aldığınız zaman o altın size faiz vermiyor veya o altın temettü vermiyor, kar payı vermiyor. O altın e, miktarı da artmıyor. Yani iki tane iki gram altınız aldınız. iki gram altınız var gene on yıl sonra. Ama e, bir şirketin hissesini aldığınız zaman şirketin hisse sayısı da artabiliyor, hissenin e, fiyatı da artabiliyor. Bedel sermaye arttırımı yapılabilir şirket. E, bu açıdan altın bir yatırım değil. Mesela bir ev aldınız, gayrimenkul. E, evin o kadar çok kirasını aldınız ki e, o ev artık on beş yıllık kirasıyla yeni bir ev alacak pozisyona sizi sevk edebiliyor. Yani on beş yıllık kirasıyla on beş yıllık kirasını alıp sürekli e, para piyasası fonuna koyduğunuz zaman on beş yıl sonra üç artı bir evin kirası bir artı bir ev alacak kadar bir sermaye neden olabiliyor. Bu da evin yavrulaması aslında. Ama altının böyle bir özelliği yok tabii. E, altını bu açıdan yatırım aracı olarak kabul etmiyoruz. Ama ben altın fonu alıyorum. Altın fonu olarak da T E B portföyün altın fonunu alıyorum. E, bu fonun yatırım stratejisi fon toplam değerinin en az yüzde sekseni devamlı olarak borsa işlem gören altın veya altına dair sermaye piyasası araçlarına yatırıyor. E, ve yabancı para ve sermaye piyasası araçlarına yatırım yapmıyor. E, fonun varlık dağılımına baktığımız zaman yüzde elli dört oranında kıymet, kıymetli madenler cinsinden ihraç edilen kamu kira sertifikalarını görüyoruz. E, kıymetli madenler direkt yüzde yirmi iki oranında var. E, yüzde dokuz oranında kıymetli madenler cinsinden borçlanma araçları var. E, yabancı borsa yatırım fonları çok küçük, yüzde beş oranında var. Bu da e, aslında yine yabancı borsalarda altına yatırım yapan fonları almış.
Şimdi bu fonun yıllık yönetim ücreti yüzde bir nokta seksen üç ama bu emin olun e, fonun yönetim ücreti, yıllık yönetim ücreti kuyumcuların yaptığı makas aralığını karşısında sizi, sizin için daha olumlu. Yani kuyumcular öyle bir makas yapıyorlar ki mesela gram altın dört bin üç yüz lira oluyor ama kuyumcu, kuyumcuya satmaya kalktığında kuyumcu dört bin yüz liradan satıyor. Yani bakın bu yüzde on, yüzde beş gibi bazen makaslar olabiliyor ama e, fon olarak altın aldığınız zaman sadece yönetim ücreti veriyorsunuz. yüzde bir, yüzde bir seksen üç, yüzde iki gibi ve kuyumculardan kurtulmuş oluyorsunuz. Bence kuyumcuya gitme masrafından, yani kuyumcuyla iletişim kurma masrafı şeyinden hepsinden kurtuluyorsunuz. Bence altın fonu almak, portföyde yüzde beş oranında altın almak, e, gayet mantıklı.